Efendim, ben Batuk Roy Chaudhry. Söylediğiniz gibi ailemden birini getirdim. Yanımda, burada.
Batuk Roy Chaudhry. Doğrusu senin ailenden biriyle tanışmak için can atıyordum. Hani nerede peki? Hey, cevap ver. Hani nerede o?
Buradaydı.
Burada mı? Yoksa o da senin beynin gibi görünmez mi oldu? Belki onu var sanıyorsun ama aslında yok hani.
Ben buradayım.
Bondi, çık oradan.
Oo. Siz de kimsiniz genç lady?
Ne? Bana ne dediniz? Ben Bondita'yım. Bondita Roy Chaudhry. Batu'nun yengesi oluyorum ve Roy Chaudhry ailesinin geliniyim. Ve yerde biraz badem buldum.
Oh.
Bunu bana annem söylemişti. Bademler yere atılmak için değil, onlar yemek içindir derdi. Bakın sayın öğretmen, Batu'muz son derece alçak gönüllüdür. Evet, bazen yaramazlık yaptığı oluyor tabii. Ama yine de çok iyi bir çocuktur. Tabii bazen ders çalışırken maalesef uyuyakalabiliyor. Ama yine de Batuk gerçekten de çok iyi bir çocuktur, emin olun. Artık ben de Batuk'u çalıştırmaya başladım. Yakalanmasın diye daha hızlı koşacak. <laughs> Ama Batuk...
İyi bir çocuk. Anladım. Ama siz küçüksünüz.
Minik, yani biraz... Hanımefendi, beni anlamıyorsunuz. Batuk'tan ailesinin daha yaşlı bir üyesini getirmesini istemiştim.
Belki ondan daha uzun değilim ama akrabalık bakımından ondan büyüğüm. Onun yengesi olduğumu biliyor olmalısınız. <laughs> Bütün malikane ile kimin ilgilendiğini biliyor musunuz siz? Ben. Mutfakta kimin yemek yaptığını da söyleyeyim o zaman. Ben.
Ve mutfaktaki bütün tatlıları kimin yediğini biliyor musunuz?
Ben.
<laughs>
Siz ona bakmayın. Bu arada biliyor musunuz? Ben alfabeyi sayabiliyorum. Hem de hiç yorulmadan. İnanmıyorsanız bakın. K, K, K.
Yeter, yeter. Yeter. Anladım. Ama sizi dinlemekten kimin yorulduğunu biliyor musunuz? Ben. O yüzden lütfen bir süre sakin olun. Tamam mı? Lütfen.
Aslında ben çok fazla konuşmam sayın öğretmen. Annem benim pek dilimin olmadığını söyler hep.
Belli oluyor.
Yani Batuk'tan büyük olduğumu kabul mü ediyorsunuz?
Evet, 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 evet. Ediyorum, ediyorum. Akrabalık gereği sen ondan büyüksün. Ama ben Batuk'un babasıyla tanışmak istiyorum. Ya da onun abiyle. Kim olursa olsun yeter ki yaşlı biri olsun, tamam mı? Ah. Lütfen artık gidin.
Gidelim Bondi.
Neden sadece bir erkek gelsin istiyor ki? Neden bir kadın gelemiyor? Bu hiç de akıllı bir şey değil. Benim kafama da yatmadı doğrusu. Hem Tanrı insanları eşit yaratmıştır. O halde söyleyin bana. Evinizde yemekleri kim hazırlıyor? Siz okula geldiğiniz zaman evi kim çekip çeviriyor?
Tabii ki karım.
Evet. Yani bir kadın evine ve ailesine bakabiliyorsa neden sizinle görüşmek için okula da gelemesin?
Çünkü kararları evde erkekler verir. Ailenin en büyük erkeği ailenin kararlarını alır ve herkes ona itaat eder. Kimin cezalandırılacağına ya da ödüllendirileceğine o karar verir.
Yaklaş bakalım.
Aa!
Bakın, ben de onu cezalandırabilirim. Batuk da bana itaat ediyor, değil mi? Haksız mıyım Batuk?
Haklısın Bondi.
O zaman mekik çek hemen. Hemen.
Hey dur! Batuk, hey seni aptal dur dedim. Burada olay çıkartmanı istemiyorum. Yoksa seni bir güzel sopalarım. Burada bir sopam var benim.
Sayın öğretmen bey, sopayla birine vurmak iyi bir şey midir sizce? Kocam bana korkulduğunda ya da azarlanıldığında ders çalışılamayacağını söyledi. Sizce doğru bir şey mi bu? Yani korktuğumuz kişiden asla bir şeyler öğrenemezmişiz. Değil mi? Yapamayız. Bu yüzden Batu'ya sevgiyle anlatacağım dersleri. Kulağını tuttum ve ona mekik çekmesini söyledim. Bu yüzden ona artık başlayabilirsiniz bence. İsterseniz kocam da gelip sizinle aynı şekilde konuşabilir. Onun gelmesini ister misiniz?
Yeter. Anladım. Batu'yu affediyorum. Tamam mı? Ama bunu bir daha yaparsan seni...
Yine gelirim.
Sakın ha! Ben evinize gelirim. Tamam mı? Ama sakın siz buraya gelmeyin.
Peki, tamam. Ama mutlaka gelin. Sizin için tatlı yaparım.
Tanrım, bu kız beni delirtti. Batuk, sen sınıfına git. Git, git dedim. Hanımefendi, siz de evinize gidin. Okulda bir etkinliğimiz var. Yani yapacak işlerim var, tamam mı? Tanrı'ya şükür o bir kız, erkek değil. Yoksa benim öğrencim olurdu ve ben de ona öğreteceğime o bana öğretirdi. Saçma şeylerden bahsederdi. Ben hayatımda böyle bir kız görmedim, hem de hiç. Peki ben şimdi ne yapacaktım?
Bayım buyurun. Güzel sarilerim var.
Lütfen bir göz atın.
Hadi bu renkli sarıyı deneyin.
Eğer bu sarıyı alırsanız bir hanımefendi oluverirsiniz. Gel canım gel, bir sarı dene. Çok güzel oldun.
Gelin hadi, gelin, gelin millet, şu rengarenk sarilere bir bakın. Bir sürü sari var burada. Bu sariden alırsanız bir hanımefendi gibi görünürsünüz. Bir sari giyin ve çok güzel görünün. Renkli ve çeşitli sariler var. Lütfen bir sari satın alın.
Vay be Bay Anirudh. Sizin bu tarafınızdan hiç haberim yoktu.
Bana da Bondita öğretti. Yoksa ben nasıl kıyafet satayım?
Bu nasıl bir resim böyle? Hiç ağaç ve dağ yok. Ayrıca çiçek de yok. Bu resim de neyin nesi?
Sen ne diyorsun? Ne sefer tası var, ne de ev ödevi. Böyle öğrencilik olur mu?
Hayır.
Peki ödevin, öğle yemeğin? Nedir bu şimdi?
Hayır.
Hangi dilde konuşuyor bunlar?
Söyle. Ne diyorsun sen?
Yeni bir dil galiba.
Hayır.
Anlaşılan herkes bu kıyafetleri sevdi Bay Anirudh. Bugün hepsi satılır.
Haklısın Sorab. Peki bu kıyafetleri yapanlar nerede?
Daha fazla kıyafet getiriyor olmalılar.
Bu sariden alırsanız bir hanımefendi gibi görünürsünüz.
İşte geldiler. Hadi.
İyi işler her zaman takdir edilir. Bütün kıyafetlerin peynir ekmek gibi sattığını biliyorsunuz. Renkli sarilerim var.
Bana yardım edin.
Tam sizin gibi hanımefendilere layık. Buyurun.
Ahbap dinle. Bunu satın aldın değil mi? Bunu kimin yaptığını biliyor musun?
Peki kim yapmış?
Hiramandili şu kızlar. Bu kıyafetler senin paranla yapılıyor. Baksana bir şunlara.
Öyleyse bu elbiselere dokunmak bile günah.
Evet, bence de.
Bunun kaliteli olduğunu sanmıyorum. Rengi de solacaktır. Bunu istemiyorum.
Bize hemen paramızı geri ver.
Bekle. Sen demin hangi dilde konuşuyordun acaba? Daha önce hiç duymamıştım.
Tamil.
Tamil mi? Bu yeni bir dil mi oluyor? Sana bu dili kim öğretti peki? Acaba kuşlarla konuşabiliyor musun?
Ben Hindistan'ın güneyindeki Madraslıyım. Bu yüzden de dilim Tamilce ve Tamilce konuşuyorum. Tıpkı senin bu eyaletten ve Bengal'den olduğun gibi. Çünkü sen bir Bengallisin. Bengalce konuşuyorsun.
Benim kocam da yurt dışından geldi. Ama o Bengalce konuşuyor. Bu yüzden dünyadaki herkesin Bengalli olduğunu sanıyordum. Madras nerede acaba? Nerede olduğunu bilmiyorum. Daha önce hiç duymamıştım da.
Bekle, sana göstereyim. Madras burada. Bengal ise burada. Bengal'den ne kadar uzak olduğunu gördün mü?
Peki ya burası neresi?
Patiala.
Bu?
Mysore.
Ya bu?
Bombay. Ve orası da Lahore.
Ne çok yer varmış.
Evet, çünkü bu bizim ülkemizin haritası.
Bu da demek oluyor ki o zaman ülkemizde sadece Bengal yok. Daha pek çok yer var. Ve birçok dil.
Evet. Daha önce hiç başka yere gitmedin mi? Ülkemiz çok büyüktür bizim.
Hadi gel, ders başlıyor.
Artık bunun sıradan bir resim olmadığını iyi biliyorum. Bu bizim ülkemizin haritası oluyor. Bunu eve gittikten sonra kocama da anlatacağım. Ülkemiz çok büyük. Ve gerçekten de çok fazla yer var. Ayrıca çok da çeşitli dilleri var.
Daha demin o kıyafetleri beğeniyordun ama. Neden birden fikrini değiştirdin? Kıyafetlerle mi sorunun var, başka bir şeyle mi?
Bırak.
Batal, Batal dur, dur.
Ne diyor bu?
Kıyafetleri zorla satamazsın. Bu hiç doğru olmaz. Bırak onu.
Peki ya onların bu yaptığı doğru mu Bay Vizyoner? Doğru mu?
Kızlara o taşları kim attı?
Ben attım. Yine atacağım. Eğer buradan defolup gitmezseniz.
Buraya sadece saygın insanlar gelir. Böyle günahkarların buraya gelme hakkı yoktur. Onlara taş atın hadi.
Hadi atın.
Hadi taşlayın.
Hadi atın. Hadi atın. Hadi atın. Taşlayın. Hadi.
Hayır, beni dinleyin. Lütfen. Lütfen beni dinleyin. Bu kızlar saygın bir şekilde yaşamak istiyor ve bu yüzden çok çalışıyorlar. Ve herhangi birimiz buraya gelmeden önce size ne yaptığınızı sordu mu? Ne yapıyordun dedi mi? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu? Hayır değil mi? O zaman neden bu kızların geçmişini bir türlü unutamıyorsunuz? Bu yüzden aksini söyleseniz bile bu dükkanın burada kalmasına bir kere karar verildi.
Siz kaldırmazsanız biz kaldırırız.
Evet.
Bunu biliyorum. Buradaki gülen adam işte. <laughs> Bu okul gerçekten harikaymış. Tek bir yerinde bile ne kadar çok şey var. Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim doğrusu.
Sen tek başına çalışıyorsun değil mi? Okuduğun okuldaki tek öğrenci sensin yani. Ama Batuk öyle değil. Tam 30 çocukla rekabet ediyor.
Demek burası orası öyle mi? Tam 30 öğrencinin olduğu yer.
Bondita, öğrenmeli ve herkes için ilham kaynağı olmalısın. Ve herkese eğitimin hayatlarını değiştirebileceğini söylemelisin. Bütün hayatın değişebilir.
<laughs> Ka, ka, ka.
Anar'ın A'sı Bondita.
Hayır hayır, bu doğru değil avukat bey.
Nedenmiş o? Onu tahtaya da yazdım ya işte ve kitaplarında da var. Baksana.
Ama bu yanlış. A sadece Anar'da yok bir kere.
Öyle mi? Bak işte bu doğru. Peki başka nerelerde var?
İşte avukat beyin A'sı.
<laughs> Evet Bondita ama öyle değil. Bu şekilde yazmalısın. İşte böyle. Hadi. Yap bakalım. Şimdi sıra sende.
<laughs> Hepsi böyle mutlu mutlu nereye gidiyor acaba? Hadi Bondita, sen de gidip bir bak.
Sessizlik. Evet sevgili öğrenciler. Bugün bizim yıllık günümüz değil mi?
Evet!
Bu yüzden de doğaçlama bir yarışma düzenleyeceğiz. Yani bir konuşma sanatı yarışması. Bu kavanozu görüyor musunuz? İçinde notlar var. Her notta yazılmış bir konu var. Katılan öğrenciler buraya sahneye gelecek ve kendi notlarında yazılan konu hakkında konuşma yapacaklar. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Yüksek sesle evet deyin.
Evet!
Aferin.
Bir konuşma yarışması yapılacak. Köyümde de böyle bir yarışma yapılsaydı eminim ben kazanırdım.
Bugün büyük bir insan konuğumuz olarak aramızda. Sadece ülkemiz insanları tarafından sevilmiyor. İngiliz hükümeti bile ona büyük saygı duyuyor. Buraya gelecek ve bize ülkemizi nasıl ileriye taşıyabileceğimizi anlatacak. İngiliz hükümetiyle aramızdaki ilişkiyi nasıl iyileştirebiliriz? Bize kişiliğimizi nasıl geliştirebileceğimizi ve ülkemizi nasıl ileriye taşıyabileceğimizi anlatacak. Onu karşılamak için en sevdiği şarkıdan birkaç satır okuyacağım.
Raghupati Raghav Raja Ram, पतित पावन Sitaram.
Yeter, yeter, yeter. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Şimdi Hindistan'a ve dünyanın geri kalanına barışın, gerçeğin ve şiddetsizliğin yolunu gösteren bu büyük adamı hep birlikte selamlayalım. Tek ve biricik, yaşayan en büyük adam. Karşınızda saygıdeğer Bay Gandhi. Lütfen onu ayakta alkışlayalım.
Bay Gandhi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.